Güzel. Güzel. arkadaşlar sırayı bir açın. bir açın arkadaşlar. Sırayı gerçi kenarda evet. evet. Arkadaşlar, çekeceksin? Evet hoş sağ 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 gel arkadaşlar bir açın de, şurayı de, lütfen de, gel de, bir, bir de, açın bir açın bir açın. gel teyze gel teyzem. gel bakalım babam bir çekil sen şöyle gel teyze gel geçtim ben çekildim ben çekildim ben çekildim ortaokulda sen Abi. Da evet da abi. E. Evet, evet. evet, Matematik evet. gelmek evet. e. evet. istiyor. Hadi bakalım. Doktor oluncaya kadar Doktor olunca Tamam. Biz yardımcı olalım size. Arkanız temiz çalışmak istiyorsunuz. Çek abi. Arkanız. Merhaba, merhabalar. Merhabalar. Merhabalar nasılsınız? Merhaba. merhaba hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar Durum iyi galiba değil mi? Durum Yakıt fiyatları sayı oldu Sağ olun. Sağ olun.